Evet, şimdi bugün e, Remembrance adlı parçanın aslında daha çok bilinen adıyla e, Delibal'ın o sonuna doğru çıkan o fon müziğini gitarla e, nasıl çalındığını göstermeye çalışacağım. Normalde iki tane müzik aleti var e, bu parçada. Bir tanesi akustik gitar, diğeri de e, unuttum adını şimdi, böyle değişik e, Afrika yöresine dair bir çalgı. Hani onda da bir solo var. Hani onu gösteremeyeceğim tabii ama akustik gitarın o arpejini, e, bastığı akorları göstermeye çalışacağım. Şimdi önce şu bir akor göstermek istiyorum. Bir pozisyon daha doğrusu. Şöyle bir pozisyonumuz var. Sol teli dördüncü perde ve re teli beşinci perdede elimiz. Önce e, bu pozisyonda hep kalıyoruz. İsterseniz bunu basmayabilirsiniz ama hani bundan sonra gelecek bir akordan dolayı bunu re teli beşte tutmak avantaj sağlıyor ileride. Şimdi e, bu pozisyondayız yine. Şu e, serçe parmağımızla la teli yediye koyuyoruz. Şu şekilde serçe şöyle koyduk. Önce la teline vuruyoruz. Sonra sol teli. Sonra si teli. Bunu böyle dört kere yapıyoruz. Böyle. Arkasından e, la teli yedideydik. Sonradan la teli beşe geliyoruz. Yine e, diğer iki parmak aynı. Sadece la teli yediden la teli beşe gelip yine aynı hareket. Şöyle. La, sol, si. Yine aynı hareket e, aslında tam kalmayacak. Çünkü bu sefer la teli üçe koymamız gerekiyor. Onu da şöyle işaret parmağıyla koyup e, şöyle ufak bir pozisyon değişikliği yapıyoruz. Yine e, sol teli dört ile re teli beşe koyuyoruz elimize ama bu sefer e, pozisyon farklı. İşaret parmağıyla basacağım. Basmak zorunda gibi bir şey aslında. Hani <laughs> başka da e, basamazsınız. Hani baş parmak olmuyor. Yine aynı şekilde la teli. Böyle. Şarkının zaten yüzde sekseni bu arpejden oluşuyor. Önce şöyle başlıyor. Sonra sonra la teli üç. Sonra tekrar.
Çok da çalmak istemiyorum, sonra telif oluyor biraz. <laughs> O yüzden. Ee, pardon. Hı. Bundan sonra e, şarkı yine böyle devam ediyor tabii. Devam ederken e, bir yerde tekrardan hani şeyi bırakıyor arpeji ve bir akor girmeye başlıyor. Böyle şarkının alevlendiği bir kısım var. Orada şöyle oluyor. Yine size dediğim pozisyon, hani şöyle basın demiştim ya. Sol teli dört, re teli beş ve serçe parmağımızda şöyle yedide şöyle bir koyduk elimizi. Bu boşta bu arada. Diğer teller açık. Şöyle yapıyor. Üst telden aşağı doğru vuruyor. Evet, bunu bir daha göstereyim. Şimdi sol teli dört, re teli beş, la teli yedi. Şöyle koyduk, tamam mı? Alt tel mi'ye vurmuyoruz. Üst tel mi'ye ilk başta şöyle vuruyoruz. Arkasından ee, üst tele vurmadan şöyle. Böyle bir ritim var. Vurup şöyle şöyle yapıp tekrar vuruyor. Ondan sonra dediğim gibi aynı arpej'i kullandığımız gibi bu sefer e, yüzük parmağımızı la teli beşe koyuyoruz ve yine aynı arpej'i ilk üst telden. Sonra yine arpejdeki gibi. Sonra tekrardan yine aynı pozisyona geri dönüyor. Çok fazla çalmak istemiyorum sonra e, telif hakkından dolayı. Ama böyle gidiyor yani akorlar bu şekilde gidiyor. Yani şöyle sol dört, re beş, la yedi, sonradan la beş, arkasından la üç, sol dört, re'de beş. Şöyle basıp Böyle bir akor basıyor. Arkasından e, bu hani <laughs> alevlendiği kısımdan sonra tekrardan yine aynı pozisyonda arpej'e başlıyor. Yine aynı şekilde arpej gidiyor. Tekrardan. Şarkının zaten dediğim gibi hani çok yüzde sekseni falan bu arpej'e gidiyor. Yine böyle böyle gidiyor. Tam sonda şarkıyı bitireceği zaman son bir akor basıyor. O akordu söyleyeyim. Ee, normal hani şey basar gibi, mi beşli basar gibi şöyle parmağınızı koyuyorsunuz. Hani mi beşli basar gibi şöyle. Şu e, la teli ve re teli iki. Şöyle ben tek parmakla tercih ediyorum. Şöyle koyun. Arkasından yüzük parmağınıza dördüncü, yani sol dörde koyun şöyle. Hani mi beşli basın. Yüzük parmağınızda şöyle sol dörde koyun. İlk e, yok. La teli, re teli ve sol teline vuruyorsunuz. Bir kere şöyle. Şu şekilde. Pardon. Şöyle vuruyor. Ve parça bitiyor ondan sonra. Bir daha göstereyim. Şöyle mi beşli basar gibi şu şekilde koyun. Sonra sol teli dört ve şu üç tel. Pardon. Şu üç tele şöyle vuruyorsun ve bitiyor. Yani e, dediğim gibi parça bu kadar. Aslında çok uzun bir parça da yani e, hani arpeji falan da basit. Sadece o arkadaki e, değişik bir çalgılar da var aslında. Sadece bir tane değil, birkaç tane çalgının attığı sololarla ve hani farklı şeylerle daha da güzel oluyor. Ee, yani bu kadardı. Daha da fazla anlatacağım bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.